Kapıyı çaldığını duymadım.
Çalmadım çünkü.
Şimdi işim var, sonra gel.
İki celsede bitirecekler bu işi. Ertelenmesi lafı güzaf. Bu meraklı kalabalığı bir an evvel susturmak isteyecekler.
Ah ah, hep bu aflar yüzünden topluma çok zarar veriyor. Sen ıslah edildi diye sokağa yolla, o da başsavcı gibi değerli bir insanı katletsin.
Zamanında yeğenlerini babasız bırakmış. Şimdi de Süleyman abininkileri.
Feride Hanım suçlu adamı serbest bıraktı. O polis sıfatlı hayvan herif beni bütün gece nezarette tuttu. Memlekette adalet ölmüş, cenazesini kaldıran yok ya.
Adalet delillere göre hareket eder. Bakış açısına göre değil. Varsa anlatmak istediği bir şey çıksın mahkemede anlatsın. Sessiz kalmak da bir nevi saklamaktır. Yalandır.
Hakime Hanım.
İşte yerini bilmemek derken tam bunu kastediyorum. Burası hakimler ve savcılar için, siz o tarafa.
Ben bakış açınızı değiştirdiğinizi sanmıştım. Yine sadece görüneni saplanıp kalıyorsunuz.
Yahu sen niye sürekli Nazif Kara'yı aklamaya çalışıyorsun? Ha? Gayen beni tesir altında bırakmak mı?
Ben sadece tarafsız gözle hakikati araştırıyorum Hakim Hanım.
Bana hiç de bir tarafmışsın gibi gelmiyor. Gayet de yalnızsın sanki. Aa, ne yapıyorsun sen? Kim bu adam? Ne işi var burada?
İşte kıza saldıran Emin'in bıçakladığı İhsan bu. Şimdi suçunu itiraf edecek size, konuş.
Ya sen manyak mısın ha? Eşkıya mısın? Burası ne adliye ne de karakol. Bu yaptığın yasa dışı. Ben şu an burada sıradan bir vatandaşım. Sen hangi hakla bu adamı alıkoyuyorsun?
Kızı korumak için.
Ne hakla?
Bana yapmadığı eziyet kalmadı.
Derhal çöz bu adamı. Çöz diyorum sana, çabuk. Çöz ellerini. Yoksa şimdi polis çağırır seni tutuklatırım.
Hakime Hanım çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Bu adam suçlu.
Asıl sensin suçlu. Sen kimsin ki hüküm veriyorsun? Bu yaptığın suç, beni de bu suça alet etmeye çalışıyorsun. Tek kelime daha duymayacağım. Çöz şu adamın ellerini. Çöz dedim sana.
Çok büyük bir hata yapıyorsunuz Hakim Hanım.
Git buradan.
Hakime Hanım beni dinliyor musunuz?
Kolay gelsin Raif Usta. Taze fasulye mi var?
Sadece kendi tarafınızdan bakarsanız hiçbir şey göremezsiniz.
Yalnız tatlı istemiyorum ben. Tamam.
Böyle bakar kör olursanız çok can yakarsınız. İnsanların günahına girersiniz. Sizin dava dediğiniz şey onların hayatı. Hakime Hanım.
Vallahi böyle adamlar sebep mebep aramazlar. Adamın lakabı bile var. Kibar Nazif diye. Öldürürken can acıtmadığı için taktılar herhalde.
Sabıka kaydı geldi mi Ankara'dan?
Henüz telgraf yok ama eli kulağındadır.
Araştırın dediğiniz dosyayı araştırdım. Bu da yazdığım rapor. Bunlar sadece kuru birkaç cümle hukuk zırvalıkları. İçime sinmedi. Gittim olayı bizzat yerinde soruşturdum. Sanık Emin Başaran yalan söylüyor. Daha doğrusu olayı eksik anlatıyor.
Öyle mi? Neymiş gizli hakikat?
Emin'in nişanlı bir kızı var. Bıçakladığı adam İhsan ise bu kızına göz dikmiş. Ortada büyük bir taciz davası var yani. Bu sabah resmen ben kurtardım kızı. Emin de bu olaya şahit olmuş, komşusunu bıçaklamış. Ama çıkıp da kızımın namusunu kurtardım diyemiyor. Çünkü böyle ifade verse hem kız yanacak, küçük yerde adı çıkacak hem de sevdiği adamı kaybedecek. Aslında Emin sadece kızını korumaya çalışan bir baba.
Hmm. Kahraman bir baba diyorsun yani.
Sizin baktığınız yerden ne görünüyor bilmiyorum Hakim Hanım. Ama hakikat bu.
Aferin. Sen de buna inandın öyle mi?
İnanmadım, gördüm. Hakim Hanım, siz her şeyi etraflıca düşünüyorsunuzdur. Lütfen benim bu çıkışlarımı tez canlılığıma verin, rica ediyorum. Ama içimden bir ses, Nazif Kara suçsuz diyor.
Adalet iç sese göre yönetilmez Salih Bey. Eğer öyle olsaydı ben ilk duruşmada kırardım kalemi. Şişt. Yüzüme bak. Gönül koymadın değil mi bana? Melih kardeşim de olsan imtiyaz geçemem sana.
Biliyorum. Prensiplerinden asla ödün vermezsin. Ama ben yine de bir şansımı deneyeyim dedim. Ufacık bir bilgi bile yazıyı o kadar renklendirirdi ki Mamafi...
Akşama geç kalma. Tamam.
Serra, kesin yalan söylüyor. Odaya bir başkası daha girmiş, bunu saklıyor. Bence o da olayın içinde.
Bu ciddi bir varsayım Salih Bey. Varsayımlarla hakikate ulaşamayız.
Haklısınız Hakim Hanım. Emin olmanın tek bir yolu var. Hemen bulup ifadesini alalım. Serra Hanım'ı tekrar konuşturalım.
Allah Allah. Sen nasıl bitirdin hukuku? Hı? Yargılama devam ederken ifade nerede alınır tekrar? Nerede ne zaman ifade alınır Salih Bey, sana soruyorum. Duruşmada, değil mi? Duruşmada alınır.
Çıkabilirsin. Çok çalışmanız lazım. Gerçekten çok. Ha bu bana zor gelir bu yaştan sonra, beni yormayın derseniz hemen şimdi başka bir mahkemeye geçebilirsiniz.
Yaşım için yaptığınız iltifattan dolayı teşekkür ederim. Demek ki çok doğru bir yerdeyim Hakime Hanım. Emelim memleketteki en iyi avukat olmak.
Göreceğiz bakalım.
Neden karara bağlamadın? Hı? Her şey apaçık ortada. Önümüzde bir sürü dosya var Feride Hakimim. Neden erteledin?
Turgut Savcım, fikrimi beyan etmemi istiyorsunuz. İhsas-ı rey kuralına aykırı mı davranayım?
Niyetim o değildi.
Lütfen. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Feride Hanım, büyüklük gösterdiniz. Sağ olun.
Tekrarını istemem Salih Bey. Ayrıca bundan sonra hukuk yolundan şaşmak yok. Adam kaçırma, dayak atma. Bu usullerinizden vazgeçin. Fakültede nasıl öğrendiyseniz öyle yapın avukatlığınızı.
Baş üstüne Hakim Hanım.
Çekil ayağımın altından. Sizi tebrik ediyorum Salih Bey. Bu iddianamenin yönünü bile değiştirebilir. Ama böyle bir rezaleti de kabul edemem. Görevli memurları derhal ikaz edeceğim.
Yani ne bileyim, rahmetli başsavcının hasımlarını araştırsak, eminim ailesi bir şeyler biliyordur. Gidip onlara sorsak.
Katiyen olmaz.
Ama bu şart değil mi?
Hayır dedim Salih Bey. Ailenin ifadesi alındı. Lale Hanım ve çocuklar ne halde siz biliyor musunuz? Tekrar onların yarasını kanatmaya hakkımız var mı bizim?
E ya Nazif Kara katil değilse? Ya haksız yere asılırsa? Onun ailesinin yarasına ne olacak?
Size bir şey söyleyeyim mi? Nazif Kara'nın bir ailesi olduğunu, onun bir aile babası olduğunu tahayyül edemiyorum. O kıdemli bir katil, bir kabadayı. Su testisi su yolunda kırılır. Bence onun yakınları bile alışmıştır onun sürekli hapse girip çıkmasına. Beni şu anda alakadar eden tek şey Süleyman abinin ailesi.
Peşin hükümlerinizi terk ettiğinizi zannetmiştim. Yanılmışım.
Çık dışarı.
Emredersiniz Hakim Hanım.
Her şey tamam başsavcım. Tam istediğiniz gibi. Bizim Necdet akıllıdır, sadıktır. Her şey tertemiz halledilecek. Aynen layık olduğunuz gibi.
Kitabına uygun. Çok sessizsiniz bugün. Korkmayın. Boynu bükük bırakmaz sizi adalet. Bana güvenin. Katilinizi sallandıracağız.